Tamam, kapatın.
Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in misafirleri olarak buradasınız. Ben onun adına sizleri ağırlamaya çalışacağım. Kendileri şu anda e, ilçelerde çalışmalarına, gezilerine devam ediyor. Kentimi ve Kendimi Tanıyorum projesi kapsamında <clears throat> biz bu gezi ve ziyaretleri düzenliyoruz. Bu on birinci buluşmamız. Yani sizden önce on farklı e, ilçeden arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi, evlatlarımızı burada ağırladık. E, bugün de sizlerle bir aradayız.
Adım Ayşenur Çoban, İkinci İmam Hatip Lisesi'nden geliyorum. Yani benim bilgisayarım yok ama yani Ordu'nun güzelliklerini gördüğünüz için de size teşekkür ediyorum.
Hocam buyurun.
Yuvarlak masada geçip oturabilirsiniz.
Evet.